iki bin on dört yılında siber güvenlik uzmanları en büyük Rus bankalarından birine yapılan bir siber saldırı konusunda uyarıldılar. Ancak hiç kimse finans kuruluşlarına yönelik şimdiye kadar keşfedilen en büyük saldırıyı keşfettiklerini tahmin edemedi. Bu olayda yüzlerce finans kuruluşunun güvenlik sistemlerinin ihlali ve bir milyar A B D dolarından fazla paranın çalınması yer alıyor. Bilinen adıyla bu vurguna CARBANAK adı veriliyor. Bir hacker grubu. Hedefleri birçok ülkede bulunan büyük bankalar. Soygun planları akıl almaz bir yöntem. Yapılacak olan vurgun ise bir milyar dolar.
Their ultimate goal was to steal as much money as possible, and they largely accomplished that.
Bu dünyanın gördüğü en büyük ve en şaşırtıcı siber saldırılardan biri. bir milyar dolardan fazla parayı çalmayı başardığınızı ve ortadan kaybolmak yerine yakalanana kadar çalmaya devam ettiğinizi düşünün. Ona kısaca carbanak diyoruz.
Criminal cyber gang has stolen as much as a billion dollars from over one hundred financial institutions over the past two years. The gang, which has been dubbed Carbanak,
Carbanak.
Carbanak. Carbanak.
Tarihler iki bin on dört yılını gösterirken Rusya'da bulunan Kaspersky şirketinin çalışanlarından biri bir gece yarısı bir telefon aldı. Arayan kişi Rusya'nın en büyük bankalarından birinin çalışanıydı. O kadar paranoyaktı ki telefonda ne olup bittiğini bile anlatmaya cesaret edemiyordu. Telefonunun dinleniyor ve e-postalarının hackleniyor olabileceğinden fazlasıyla korkuyordu. Arayan banka çalışanı en kısa zamanda bir toplantı yapılması gerektiğini söyledi. Dışarıdan bakıldığında fazlasıyla absürt duruyor. Gecenin bir vakti bir şirkete telefon geliyor ve arayan kişi konuşma bitene kadar panik içinde. Bir süre sonra aslında her şey normal gibi gelse de oldukça tehlikeli bir olayla karşılaşıyorlar. Bankanın alan denetleyicisinin önemli verileri Çin'deki bilinmeyen sunuculara gönderiliyor. Bilmiyorsanız alan denetleyicisine kısaca domain diyoruz. Herhangi bir işletmenin en önemli sunucusu demek. Aynı zamanda domain controller'a yani alan denetleyicisine ulaşabilirseniz o ağdaki her şeyin kontrolünü ele almış olursunuz. Hatta bu en masum kısmı diyebilirim. Öyle ki bu kontrolü ele alan kişinin müşteri verilerine bakmaktan tutun, para eklemeye ve çıkarmaya kadar her şeyi yapabileceği anlamına gelir. Normal hesaplardan ve hatta Swift bankacılık sistemi üzerinden milyarlarca dolar gönderebilirler. Elbette bunlar işin abartılı kısmı. Normal şartlarda milyarlarca dolar değerindeki bir bankanın alan denetleyicisine birinin girmiş olması neredeyse imkansızdır. Fakat her ne olduysa Rusya'daki bu bankanın verileri Çin'deki bilinmeyen sunuculara gönderilmeye çoktan başlamıştı.
bin dokuz yüz doksan yedi yılında Rusya'da kurulan siber güvenlik şirketi Kaspersky derhal harekete geçmişti. Her ağda bulunan telefonları ve bankacılık ağlarına bağlı bilgisayarları analiz ettiler. İlk başta herhangi bir tehdit bulamadılar. Fakat bazı bilgisayarlara ekran paylaşımı yazılımı olan V N C yüklenmişti. Siber güvenlik uzmanları bankaya bu konu hakkında sorular sormaya başladı. Ancak hiçbir çalışanın böyle bir yazılımı yüklemediğini söylediler. Kaspersky ekibinden bir uzman bankadaki çalışanların gizlice izlenebileceğinden şüphelendi. Bankada bulunan bir bilgisayara oturdu ve boş bir metin belgesi açtı. Ardından açtığı bu sayfaya merhaba yazdı. Bir süre bekledi ve beklemeye devam etti. Ta ki bu mesaja bir cevap gelene kadar. Merhaba, bizi yakalayamazsınız. Aslında her şey apaçık ortadaydı. Bilgisayar tehlikedeydi. Bu mesaj Kaspersky uzmanlarını harekete geçirdi. Kimdi bu gizemli hackerlar? Ve bankanın en kritik sunucularından birini nasıl ele geçirmişlerdi? Araştırmalar devam ederken bir banka çalışanının müşteri olduğunu iddia eden birinden bir e-posta aldığını öğrendiler. Ancak bilmedikleri bir şey vardı. Bu e-posta tamamen sahteydi ve açık söylemek gerekirse işleri daha da kötüleştirebilirdi. Hackerlar e-postayı kötü amaçlı yazılımlarıyla donatmıştı ve banka çalışanı bunu açtığında ise aktif hale gelmişti. Bunların sonucunda bahsi geçen bilgisayara bir V N C yazılımı eklendi. Bu tür saldırılarda hackerlar gerçek kişileri veya işletmeleri taklit eden e-postalar göndererek bir nevi güvenilir bir görünüm sağlamaya çalışırlar. Bahsi geçen bilgisayarı ele geçirdikten sonra onu artık uzaktan izleyebilir ve kontrol edebilirler. Grup ele geçirilen bilgisayarı ağa bağlı diğer bilgisayarlara hızlıca aktarmaya başladı. Hedefleri tahmin edeceğiniz üzere yönetici bilgisayarına ulaşmaktı. İşte operasyonun bir sonraki aşaması tam olarak burada başlıyor. Çok sayıda arka plan uygulaması açarak yönetici bilgisayarını yavaşlatmaya başlıyorlar. En sonunda banka çalışanlarından birinin bilgisayarını düzeltmek için destek ekibiyle iletişime geçmesini bekliyorlar. Tam olarak düşündükleri gibi de oluyor. Ekip sorunu çözmek için şifreler girerken hackerlar her tuş vuruşunu kaydedip şifreleri ele geçiriyor. Yönetici hesabına giriş yapıp virüsü bankanın geriye kalan ağlarına bulaştırıyorlar. Bundan sonra ise aylarca hiçbir şey yapmıyorlar. Bankanın çalışanlarını sessizce izleyerek nasıl çalıştıklarına bakıyorlar. Her hareketi, her işlemi ve her güvenlik prosedürünü kaydediyorlar. Adeta hayalet gibi hareket eden bu grup, bankanın işleyişi hakkında her şeyi öğrendikten sonra harekete geçmeye karar veriyor. Ve böylece büyük soygunu başlatıyorlar. Ancak dikkatinizi çekerim, bu silahlı bir soygun değil.
İlk planları üst düzey banka çalışanlarını taklit edip SWIFT olarak bilinen uluslararası bankacılık sistemi aracılığıyla hesaplarına büyük miktarda para göndermekti. İkincisi ise bankanın e-ödeme sistemini kullanarak göndermekti. Parayı çoğunlukla Çin ve A B D'de bulunan diğer hesaplara gönderiyorlardı. Bu hesaplar daha sonra grubun sadık çalışanları tarafından boşaltılıyordu. Hackerlar bankanın tüm dahili ağına erişebiliyorlardı. Uzaktan banka A T M'lerini kontrol edebiliyor ve istedikleri zaman para çekebiliyorlardı. Bu A T M'ler özellikle seçilmiş ve uzak bölgelerde bulunan A T M'lerdi. Paraları dediğim gibi bazı sadık çalışanlar gizli bir şekilde topluyordu. Bu saydığım yöntemler oldukça şaşırtıcı fakat en ilginç olanı ise son planlarıydı. Özellikle içinde az miktarda para bulunan hesapları hedef alıyorlardı. Bunları şişirip aradaki farkı kendileri alıyordu. Ancak her şey güzel giderken ilk hatalarını bu kısımda yaptılar. Hesabında sadece otuz dört Rus rublesi olan yaşlı bir adamın hesabını şişirdiler. Bilmiyorsanız otuz dört ruble sıfır virgül kırk A B D dolarına eşit. Ertesi sabah yaşlı adam hesabına girdiğinde hesabında on milyondan fazla ruble olduğunu gördü. Bu da yaklaşık yüz otuz altı bin A B D doları demek. Banka bunun kendi hatası olduğunu düşünerek herhangi bir soruşturma başlatmadı. Toplam dokuz milyon A B D doları çalmayı başardılar ve hiçbir iz bırakmadılar. Birkaç hafta sonra Kaspersky'nin C E O'su Yevgeni Kaspersky, Singapur'daki bir siber güvenlik konferansına katıldı. Burada Carbanak grubuyla yaşadığı deneyimleri paylaşmak istedi. Konferanstayken beklenmedik bir şeyle karşılaştı ve yapılan saldırının izole bir olay olmadığını öğrendi. Diğer yandan Europol'un yani Avrupa Birliği Kolluk Kuvvetleri'nin Avrupa'daki bankalara yönelik benzer saldırılardan haberi vardı. Bunun üzerine Europol ve Kaspersky, Carbanak tarafından hedef alınan bankalar, farklı siber güvenlik uzmanları ve diğer istihbarat ajanslarından bazı uzmanlarla güçlerini birleştirmeye karar verdi. Daha sonra ise G CAT olarak bilinen ortak siber suç görev gücünü kurdular ve Carbanak grubunu yakalamak için harekete geçtiler. İlk başlarda grup hakkında hiçbir ipucu bulunamadı. Ancak Kaspersky çalışanlarından biri Carbanak'ın kodlarında ufak bir hata buldu. Bu hatayı düzeltmeleri için uzmanların Carbanak'ın komuta ve kontrol sunucusuna bir mesaj göndermesi gerekiyordu. Ancak hiç kimse Carbanak sunucusunun ne fiziksel ne de dijital adresini bilmiyordu. Bu durum Kaspersky ekibinin tüm interneti tarayarak bu isteği internete bağlı her bir sunucuya göndermesi gerektiği anlamına geliyordu. Amaç eninde sonunda doğru sunucudan gelen beklenen yanıtı alabilmekti.
İki gün süren yoğun bir aramanın ardından tam da istedikleri şeyi elde ettiler. Carbanak komuta ve kontrol sunucusu yanıt verdi. Uzmanlar derhal harekete geçerek sunucunun yerini tespit etmeyi başardı. Sunucu Avrupa'nın en iyi bilişim altyapısına sahip ülkesi ve dünyanın internet bağlantısı en güçlü ikinci ülkesi olan Hollanda'da bulunuyordu. Hollanda polisi hızlıca bir operasyon düzenledi ve uzmanları inceleme yapmak üzere davet etti. Sunucu üzerinde yapılan bazı analizler, Carbanak operasyonunun korkutucu gerçek boyutunu ortaya çıkardı. Saldırılar yalnızca Avrupa ve Rusya'daki bankalarla sınırlı değildi. Çin, Bangladeş, Hindistan ve diğer Asya ülkelerinden Afrika'ya ve hatta A B D'ye kadar neredeyse tüm dünyayı hedef alıyorlardı.
The U S is under cyber attack as federal officials warn that a likely Russian-based hack has penetrated deep into U S national security infrastructure. The breach is widespread, and there are growing concerns tonight about what may come next.
Kimse farkına bile varmadan Carbanak grubu yüzlerce finans kurumuna sızmış ve yedi yüz milyon A B D dolarından fazla para çalmıştı. Bu olayın ardından soruşturma çok daha ciddi bir hal aldı. J C A T görev gücü, F B I, C I A, Romanya, Rusya ve Moldova istihbarat teşkilatları gibi birçok uluslararası istihbarat kurumu ile işbirliği yapmaya başladı. Uzmanlar gruba yaklaştıkça hackerlar aniden ortadan kayboldu. Ancak birkaç aylık sessizlikten sonra geri döndüler ve büyük bir hata yaparak kendilerini ele verdiler. iki bin on altı Tayvan. Siber suç çetesi Carbanak faaliyetlerine devam ederken iki deneyimsiz üye grubun başına çok büyük bir bela açmak üzere. Ekranda gördüğünüz iki kişi hacklenmiş A T M'lerden para çekerken bir Tayvanlı banka önüne gelip kendi parasını çekmek istedi. Tayvanlı oraya yaklaşınca iki üye de panikledi ve hızla olay yerinden uzaklaştılar. Ancak arkalarında bıraktıkları şey fazlasıyla korkunçtu. A T M'de tam altmış bin Tayvan doları unutmuşlardı. İki üyenin garip davranışları, apar topar çekip gitmeleri ve A T M'de duran binlerce para oraya gelen Tayvanlı'nın dikkatini fazlasıyla çekmişti. Hemen polisi aradı ve durumu bildirdi. Tayvan polisi hızlıca A T M'lerin güvenlik kameralarını inceledi ve bir şeylerin ters gittiğini fark etti. İnanılmaz bir hızla harekete geçtiler ve daha suçlular ne olduğunu bile anlamadan olay ülke çapında haberlere düştü.
The first bank reported that over seventy million N T dollars was withdrawn illegally. The withdrawals were made in both Taipei and Taichung across thirty-four A T Ms and twenty branches.
Ancak bu henüz hiçbir şeydi.
Olayları daha da kötüleştiren şey, Tayvan polisinin beş yüzden fazla memuru görevlendirerek tüm kamera görüntülerini incelemeye başlamasıydı. Her anı, her kareyi ve her görüntüyü teker teker incelediler. Ve en sonunda iki şüphelinin adresine ulaşmayı başardılar. Tayvan polisinin hızlı ve başarılı operasyonu yirmi iki şüphelinin kimliğini tespit etmelerini sağladı. Şüphelilerin çoğu Rusya ve Doğu Avrupa kökenliydi. yirmi iki şüpheliden on dokuzu Tayvan'dan kaçmayı başarmıştı. Ancak geriye kalan üçü hala ülkedeydi ve milyonlarca dolar nakit parayla kaçmaya çalışıyorlardı. Carbanak grubu ise açık söylemek gerekirse büyük bir çıkmaza düşmüştü. Ülkede bulunan şüphelilerden biri operasyonun lideri olduğu iddia edilen Letonyalı Andreas Pergodovs'tu. Taipei'deki Dongkou Parkı yakınlarında dağlık bir bölgeye gitti. İki çanta dolusu nakit parayı sakladı ve ardından Yilan bölgesine geçti. Bu sırada çeteden geriye kalan diğer iki üye Taipei'de kalmıştı. Çaldıkları parayı Taipei tren istasyonundaki bagaj dolaplarına saklamaya karar verdiler. Ancak Doğu Avrupa'dan gelen iki adam sadece birkaç saat sonra istasyona gidip çantaları aldı ve otellerine geri döndü. Onların bilmediği şey Tayvan polisinin tüm kameralardan onları izlemesiydi. İki adam otele vardıklarında çantalarını bırakıp otelin restoranında yemek yemeye karar verdiler. İşte tam bu sırada polis mükemmel şekilde koordine edilmiş bir operasyonla harekete geçti ve iki adamı tutukladı. Daha da ilginç olansa aynı gün Andreas Pergodovs da yakalanmıştı. Tayvan polisi dünyanın hiçbir yerinde yapılamayanı başarmıştı. Yakalanan kişiler sadece alt düzey suçlular olsa da Tayvan yetkilileri Carbanak davasında ilk büyük tutuklamayı gerçekleştirdi. İşte bu noktada grup liderlerinin peşine düşen büyük yakalamalar da an itibariyle başlamış oldu. iki bin on sekiz İspanya. İspanyol yetkililer ülkede kara para aklayan bir suç örgütünü araştırıyordu. Interpol'ün yardımıyla İspanyol polisi aklanan parayı kimlerin teslim ettiğini ve bu suçluların müşterilerinin kimler olduğunu tespit etmeyi başarmıştı. Tamamen tesadüf eseri kara para aklayan suçluların müşterilerinden birinin Ukraynalı bir bilgisayar uzmanı olan Denis K olduğu ortaya çıkmıştı. Bu adam hakkında yapılan derinlemesine soruşturma, Rus ve Moldovalı mafyalarla bağlantıları olduğunu ve bu gruplar için birçok siber saldırıyı koordine ettiğini ortaya çıkardı. Üstelik Denis K ve mafya grupları iki bin on üçten beri işbirliği içindeydi. Mafya ona bazı önemli bağlantılar sağlarken, Denis K ise kazancının yüzde kırkını bu Doğu Avrupa suç örgütlerine ödüyordu. Yıllardır peşinde oldukları o adam tesadüf eseri bir operasyonla açığa çıkmıştı. Denis K ve çeteye mensup üç kişi iki bin on sekiz yılında Alicante liman kentinde tutuklandı.
Polis şüphelinin mülklerine baskın düzenlediğinde kutular dolusu mücevher, iki B M W, tam on beş bin bitcoin bulmuştu. O dönemde bu bitcoinlerin değeri yaklaşık yüz elli milyon A B D dolarıydı. Şimdilerde ise bu değer yaklaşık bir virgül üç milyar dolar değerinde. Çalındığı tahmin edilen bir milyar A B D doları ise asla bulunamamıştı. Her ne kadar Dennis Kay grubun lideri olarak görülse de Kaspersky çok daha fazla kişinin bu işin içinde olduğuna inanıyor. Dennis Kay'in yakalanmasına rağmen bu suç örgütü günümüzde hala aktif ve her yıl milyonlarca dolar çalmaya devam ediyorlar. Carbanak adı bu operasyonların sadece ufak bir kısmı. P yedi, Joker Stash, Cobalt Spider ve daha birçok takma ad kullanarak günümüzde siber operasyonlarına hala devam ediyorlar. Üstelik bunu engelleyebilecek ne bir sistem ne de bir önlem henüz bulunamadı.
Carbanak was a game changer.
Is there anything we can do about this attack? Nothing!
They kind of like ghosts, sneaking in the country and then sneaking out.
At that moment, we need to find the money.
It's very hard to arrest a piece of code.